Arkadaşlar video çekiyoruz ve şimdiki yeni oyunumuzdayız. Yeni başladım Brawl Stars'a, haberiniz olsun.
Yemeye başladı. Motorun sahibi çocuğu çakmakla uzaklaştırmak istedi. Çocuk ısıyı hissedince pastayı suratına geçirdi.
Arkadaşlar.
O kadar sinirlendi ki motorcunun yanına geldi ve bağırmaya başladı. Fakat
Şimdi saldırı yapacağız arkadaşlar.
Bukalemun bütün vücudunu meyve reçeliyle kapladı. Ormana doğru koştu.
Arkadaşlar çok sağlamlar adamlar ama ölmek zorundayız. <laughs>
Kavga ediyordu. Bukalemun onları taklit etmeye başladı. Aniden kurbağalardan biri ağzını kapattı ve diğeri ona hava üflemeye başladı. Bukalemun ne olduğunu anlayamadan balon gibi havalanmış. Rüzgarla ormanın derinliklerine doğru savruluyordu. Sonunda yere düştü ama bütün renkleri kaybolmuştu. İki kurbağa ona güldü ve bukalemun üzgün bir şekilde uzaklaştı. Ormanda amaçsızca dolaşırken dişi bir bukalemun gördü ve onu takip etmeye karar verdi. Yolda çiçeklerin ve bitkilerin arasına gizlendi. Sonra
Kazandık arkadaşlar.
onu taklit ederek başka bir asmayı çekti ve
Bir maceraydı. Şimdi yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Görev yapıyordum.
ressam bir bukalemun vardı. Bukalemun fark etti ki diğerleri sessizce değiştirebiliyordu.
Bakın.
O da denemek istedi. Poz verdi ama rengi değişmedi. Başını kaldırdığında dişi bukalemunun renk değiştirdiğini gördü. Bunu taklit edip tüm vücudunu gerdi ama sadece bir kez başarabildi. Bunu gören tüm hayvanlar kahkahalarla güldü. Ama bu sefer bukalemun üzülmedi. Yanındaki parlak bir böceği aldı. Böceğin ışığı muz yaprağına gölgeler düşürdü. Ellerini kullanarak o gün gördüğü tüm hayvanların gölge şekillerini yapmaya başladı. Her gölge o kadar gerçek görünüyordu ki diğer orman hayvanları izlemek için toplandı. Gösterisi ilerledikçe derisi parlak ve güzel renklerle ışıldamaya başladı ve hayatında ilk kez herkesten alkış aldı.
Arkadaşlar şimdi yeni sana görevimiz gelmiş, onu yapalım. Ha, görevimiz daha bitmemiş. Alırız arkadaşlar. Birisi bizden bot. A F K yani. A F K olduğu için El Primo A F K'lıktan aldık bakın. Ben aldım onda. Kazandık arkadaşlar. Benim yine ki bu kardeşimizmiş arkadaşlar. Şimdi tekrar oynayacağım. Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bir şeye bakacağım. Neredeydi? Aa.
Hastaneye götürdük. Ancak doktor orada
Arkadaşlar şimdilik oyun başladı, alırız.
Merhabalar.
Scarlet var.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Scarlet bizi alır. Bu gel. Oy aldık bakın. Şş, ah.
Ben sağa döneceğim, buradan gireceğim ya. Yardımcı olamayacağım size. Abi buradan gireceğim de zaten kasıyor. Kusura bakma, yardımcı olamayacağım sana. Ne yapacağım? Bir dakika olduğunu göstermiyor musunuz? Salona giriyorum lan. Ne alakası var, onu anlamadım. Tamam abi, ne yapıyorsun? Hayır abi, abi dur, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oğlum iyi misin sen lan? Adam
Selamlar.
Oha, köprüden çıkmışlar, eski bir köprü mü? Evet kanka, köprü. Kanka neden böyle bir köprü var?
İnsanlar öldükten sonra cennet veya cehenneme girebilmek için o köprüden geçmeleri gerektiklerini
Arkadaşlar alalım. Dua edin alırız. Değil mi arkadaşlar? Alırız.
Yüzümü boyuyorum. Bu şekilde perdenin arkasına geçip Veli'yi korkutacağım. Kanka Allah seni ne etmesin. Yeminle çok komik duruyorsun. Aha Veli'yi delirteceğim. Aha geliyor. Kaybol buradan. Veli abi hoş geldin. Otur be şöyle.
Otur be şöyle.
Su mu damlıyor? Kanka sana öyle gelmiştir. Nereden su gelecek?
Abi oradan bir bize şarkı gelir mi?
Nereye bakıp sırıtıyorsun? Yüzümü boyuyorum. Bu
Evet arkadaşlar, defterlerinizi çıkartın. Bugünkü konumuz bitkiler. Hocam bu üç haftadır saçını yıkamıyor. Bitlenmiş olabilir mi? Oğlum konumuzla ne alakası var? Hocam konumuz bitkiler ya hani. Bit, bitki. Hocam ben de saçımı yıkamıyorum. Neyse derse dönelim.
Hocam bugün bitkileri işlemesek olur mu?
Niye oğlum?
Hocam çok bitkinim de hani bitkiler ya.
Ya benim esprim de komikti. Oğlum sen niye ağlıyorsun? Annemi özledim hocam. Oğlum ağlama, ben varım burada. Niye siz anne misiniz?
Hocam ben çıkabilir miyim?
Niye oğlum? Hocam mağarasından çağırdılar galiba onu.
Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz, artık derse başlıyorum. Oğlum sen niye?
Arkadaşlar oyun başlamış, niye söylemiyorsunuz?
Sakallarım çıktı benim, büyüdüm ben.
Beynim ne zaman çıkar kanka?
Evet arkadaşlar.
Bir gün sahilde yürürken kuma saplanırsanız ne yaparsınız? Ayağınızın altındaki kum aniden çökerse oradan çıkmak düşündüğünüzden çok daha zor olabilir. Suya yakın bölgelerdeki kum suyla dolduğunda bataklık gibi çöker. Panik yaparsanız daha çok gömülürsünüz. İlk yapmanız gereken vücudunuzu yere paralel hale getirmek. Sonra yavaşça sağa sola sallanarak yüzeyde kalmaya çalışmalısınız. Ama asıl tehlike suyun yüzeyinde sağlam gibi duran yüzen kumlar. Bir adım attığınızda altınızdan kaybolurlar. Siz böyle bir tuzağa düşseniz ne yapardınız? Bir gün sahil
İşte Karam Baran canım benim aşkım, gel ben seni tekrar alıyorum. Koş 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 koş. Oo gidiyorum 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 gidiyorum. Haydi bakalım, Bebek Sonic nerede? <laughs> Ezik Bebek Sonic valla. Dur bekle, hatta şöyle hotspot olmuşum gibi yapayım.